Geldiniz arkadaşlar, ben Sus. Nasılsınız? Ben iyiyim. Oğlumu buldum arkadaşlar. Bebek Söz burada, bakın. Oğlum nasılsın? İyiyim. Arkadaşlar, abone olup like atarsınız. Bir dahaki videoda arkadaşlar savaşmayı öğreteceğim oğluma. Abone olup like atarsınız. Bildirimleri açarsınız. Video yaptığımda haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Artık arkadaşlar az kaldı. 400 aboneye yaklaştık. Abone olun. Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Bir dahaki videoda arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.